Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World çekiyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü çok fazla vaktim olmamıştı. Çok gün duygusal aşk ilk bölümü çekemedim. O yüzden hemen videomuza geçelim. Bu arada evimi düzenledim arkadaşlar. Siz ablam falan geldi. Beğenirseniz hemen like tuşuna bekliyorum sizi. O yüzden videomuza geçelim. Of. Canım çok sıkılıyor ya. Biraz da oynadım bilgisayarda. Acaba abimin yanına mı gitsem ya? Evet, ola gideyim. Gideyim bir yanına. Abi neye bakıyorsun? Ne oluyor abi? Abi. Abi. Hatta almış mı yoksa bakma. Neye bakıyorsun sen öyle? Hiçbir şeye bakmıyorum ya. TikTok'a bakıyorum sadece. Ver bakayım şu telefonu. Anne ne yapıyorsun? <gasps> Sen demek Selin'in fotoğraflarına bakıyorsun. Yedim seni abicim. <laughs> Ya kızım ver şu telefonu. Ona falan bakmıyorum. O zaman niye orada öyle gösteriyor? <laughs> Tamam söyleyeceğim. Sadece aşığım ben ona. Zaten biliyorsun sen de. Ama o benim sever mi ki? Sever mi ki? Abi sen ne diyorsun ya? Ya o sana çoktan aşık bile. Bana da söyledi. Ciddisin. Evet. Ciddiyim. Allah! Ops. Pardon arkadaşlar. Allah! Abi ne yaptın ya? Kırılmış mı? Yok, kırılmamış. Tamam seviyor işte. Ben kahve içeceğim. Zaten ben de kahve içmeye gidiyorum. Hadi gidelim. Tamam.
Hadi abi ya, gülmekten öldüm ya. Zor tutuyorum kendimi. Hadi hadi. Hadi gel abi. Sana bir şey soracağım. Abi orada anlatırsın hadi. Kahveyi yapayım anlat. Tamam. Ne tür kahve istersin? Köpüklü. Tamam. Al bakalım. Abi. Koy. Ne anlatacağım? Sen hala Ayaz'ı seviyor musun? Ha, Ayaz mı? Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi söyledim? Evet, seviyorum. Seviyorsun da. O Şevval'i seviyor ama. Ya da arkadaşlar o kızın adını Şevval koymayacağım. O kızın adını Elif Su'yla değiştiriyorum. Ama o Elif Su'yu seviyor ama. Kızım sen bunu nereden biliyorsun ki? Ben kamera kayıtlarına baktım. Nasıl yani? Aslında Ayaz onu bilerek öpmemiş. Nasıl? Anlatacağım. Baştan doğru anlatacağım sana. Kamera kayıtlarında izledim ki Elif Su sen gelirken yani Ayaz'ı bilerek öpmüş. Ne? Vay hain vay. Demek ki beni kıskanmış ha. Ben şimdi onu yapacağımı bilirim. Ama yarın okulda ona yapacağımı bilirim ben. Ne yapacaksın ki? Ben bilirim. Demek ki gene kavga var ha. Uf, hadi abi hadi. Zaten benim de canım çekti. Kahve hadi iç. Tamam be.
Güzelmiş ha. Beğendim mi tadını? Beğendim. Hadi çöp at şunu. Bunu da atayım. Bir de aşağı üst kata gidelim. Tamam. Ben şimdi Selen'i aradım. Şimdi birazdan gelecek. Sen hazırlıklara başla bence. Of abi ya. Bir şey yapmamışken niye bana söylemiyorsun? Kız ne yapayım? Vaktim mi oldu? Of abi ya. Of, tamam. Şöyle. 3 tanecik. Yani burada bir tane niye var? Allah'ım ya. Neyse ver bundan koyayım ben. Abi bir dur Allah aşkına ya. Yemeyeceğiz tamam. Şunu da şöyle. Ay. Ya kızım bir tane tadına bakayım bunların bir tanesinden. Abi hayır. Selen gelecek sonra yiyeceğiz tamam mı? Of kızım ya. Zaten noodle'ı pişiriyorum. Noodle mu? Şaka şaka. Selen tatlı şeylere bayılır. O zaman tatlı şey yap. Sen Selen'in için istediğini yaparsın abicim. Kızım kızıyorum bak. Kızım kızıyorum ne be. Tövbe ya. Kendinden yeni bir şey mi uydurdun? Evet vazgeçtim. Üf, abi ya alemsin. Ay. Heh geldim. Evleri de ne güzelmiş. Tık tık tık. Heh geldi. Ben açarım. Ah abi ya. Ah. Ah. Hoş geldin Selen. Hoş bulduk. Ben örterim. Hadi gel. Geleyim o zaman. Otur şöyle, ben sana oturayım. Ben burada otururum.
Ne yapıyorsun Selen? İyi işte. Kıyafetin ne güzelmiş. Aa, sağ ol, seninki de. Ben zaten her zaman bunu <laughs> giyiyorum. Çok mu hoşuna gidiyor? Evet çok. Ama seninkine bayıldım. Ha, mağazada var yani. Giyebilirsin. Cidden mi? Evet cidden. Hı. Ay bunlar ne güzelmiş. Çok güzelmiş tadı. Ben bunu pek de sevmiyorum, çilekli şeyleri. Bunu kim yesin? Ben yemem. Ben yerim. Ben buna bayılıyorum. Hadi bu senin. Bu da benim. Vallahi dolaptaki her şeyi bitirdik vallahi. <laughs> Vallahi yani. Ay. Bir dakika, bu niye böyle oldu ya? Heh, tamam. İşte bunlar bayağı sohbet ederler. Ya ben artık gideyim ya. Çok geç oldu saat. Daha gece olmadı ki. Yok ya, annem kızar şimdi. Şimdi hoşça kalın o zaman. Bir daha bekliyoruz Selen. Tamam. Arada bize de gelirsiniz bu arada. Olur, çok iyi olur. Bekliyoruz her zaman. Ben seni yola salayım. Ben salayım, ben salayım. Hadi gel Selen. Abi bir tane de ben salayım kızı ya. Ne yapayım? Hadi gel. Bu arada çok iyi bir kızsın. Yani çok iyi vakit geçirdik. Her zaman böyle vakitler geçirebiliriz. Olur. Ne zaman istersen. Bu senin için Selen. Kendimi dayanamayacağım artık.